Ne kadar mutlular lan. Bunlarınki hayatsa bizimki ne anasını satayım. Hiç üşümemiştir bunlar. Hiç aç kalmamıştır. Hiç mutsuz olmamıştır. O da dememiştir bunlara. Beni sizden ayıran ne? Şu cam parçası mı? Bir taşa bakar. Fırlatsam, kırsam şu camı. Biz de insan gibi yaşamak istiyoruz lan.
Ama ben gireceğim o sıcak evinize. İpek çarşaflı yataklarınızda ben yatacağım. Kabus olacağım tembel uykularınızın. Her şeyi alacağım elinizden. Kurtulacağım teneke çıkmazından.
Pozitif. Hamileyim.
Kubura mı düştün Asiye? Hadi müşteri bekliyor.
Geldim.
Batıklara dikkat et. Anam doğum sancısından beter ha. Neden oluyor ki bu musibet?
Vallahi çok ayakta kalmaktan olur o.
Yok kız, şişmanlıktan oluyormuş.
Ha, kızken de böyleydi. O zaman şişman mıydı?